Nope.
Aldım aldım aldım. Aldım. Güven birazcık güven bak, bomba atıyor. Güven sen de bomba atsana. Bomba at. Bak nasıl geziyorlar ya. Böyle bir şey mi var ya?
Nope.
Yat aşağı hadi bakayım. Güven, Güven geri çekil. Güven geri gel gel geri gel geri gel. Onlar geliyor zaten, geri gel. Bak bomba atıyorlar. Çek bombanı Güven. Güven Güven burada Güven ya. Abi dur ben M7 alıyorum. Ben M7 alıyorum. Bomba geldi. Oyun çok kasıyor ya. Lan canı yok ya. Bak oraya pusmuşlar var ya. Oo yat aşağı. Hadi bakayım. <laughs>
Nope.
Aldım. Güven bak Groza almış orada. Geç geç geç. Abi Groza öyle geliyorlar ha. Lan mermi bitti bak, mermi bitti. Dua etsin mermi bitti var ya.
Nope.
Bekliyorum ben burada. Bekle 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 bekle. Geldi geldi, buradan geliyor, buradan geliyor. Aldım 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 aldım. Tamam aldım. Geri çekil Güven. Ya bomba atıyor Güven, bomba bomba. Güven öbür tarafa sen bak. Öbür tarafa bak. Tamam aldım. Güven öbür Güven geliyor. Enver geliyor Güven. Aldım aldım aldım. Güven al, Güven Güven Güven. Güven canı yok. Tamam geri çekil. Berabere. Buraya nasıl çıkılıyordu lan? Tamam. Ben şuraya bir çıkayım. Güven sen orada dursan. Güven sen orada dur. Ben buradan kendini alacağım. Güven al, Güven zıpla zıpla. Güven canı yok Güven <laughs> önünde. Tamam aldım. Güven Enver geliyor. Bak şuradan geliyor.
Is over, and the blue team in the lead.
Bomba attı, dikkat et. Canım yok benim.
The blue team is in the lead.
Aldım. Gökmen nerede? Gökmen'i sen mi aldın? <laughs> Güven bak sen burada dur, ben şuradan oynayacağım. Sen burada dursana. Sen orada dur. Bak bak yeri nasıl biliyor ya. Dur dur dur. Bekle bekle, onu alacağım. Hadi bakayım sen demek. Lan benim karakter ne yapıyor ben anlamıyorum. Niye oraya çıkıyorsun anlamıyorum. Bak oraya bir de pusmuşlar ya.
Lan al al, canı yok, canı aldın aldın aldın. Tamam. <laughs> Deliriyorlar var ya. Güven bak biz yeniyoruz, az kaldı hadi beraber ama biz yeneceğiz. Aldım. Aldım. Güven yardım etmen lazım. Tamam. Lan canı yok, canı canı canı. Gökmen'in canı yok. Gökmen alırsın. Tamam aldım, sakin aldım. Güven hazır lan. Hadi bakayım yallah. Lan lan canı yok. Güven geri çekil Güven. Güven geri çekil, geri geri, onlar yenecek, geri çekil.
The red team doesn't have a lot of time left.
Bekle bekle Güven, bekle. Güven pusak, Güven pusak. Aldım aldım. Tamam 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 tamam. Rush rush rush. Durmadan rushla. Rushla rushla rushla. Bekle lan. 5 4 şu hareketi yapmadan bu oyun bitemez. Hadi bakayım. Hadi bakayım biz yeneriz öyle. Hadi yallah. Yallah lobi yallah. 21 kill aldım. Şu asiste bak ya, 9 ya. Hain Güven var ya. Hep çaldım var killlerimi. 13 kill de buradan 34 kill toplam. Karşı taraf zaten öldü direkt, ezikler.